Şöyle koyalım. Evet. Oradan alırım ben. Ben buradan alırım. Burada kalsın. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla bağlı ve ilgili kuruluşlarımızın bütçe görüşmeleri için söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizin siz değerli üyelerini ve sizlerin şahsında aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı bütçesinin şimdiden ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, küresel ekonomi zorlu süreçlerden geçiyor. Üst üste gelen sınamalar global ekonomideki çıkmazları derinleştiriyor. Pandeminin her alandaki yıkıcı etkileri sürerken buna bir de Rusya-Ukrayna savaşı eklendi. Gıda, emtia ve enerji fiyatlarındaki kırılganlık yüksek enflasyonu dünyanın ortak gündemi haline getirdi. Avrupa'da resesyon beklentisi her geçen gün artıyor. İklim krizi insanlık için tehdit oluşturmaya devam ediyor. Yani küresel manada sosyal, ekonomik ve siyasi bir türbülansla karşı karşıyayız. Elbette Türkiye'de bu türbülanstan etkileniyor. Ancak biz bu dönemi aynı zamanda Türkiye ekonomisinin kendisini ispatlayacağı bir fırsat penceresi olarak görüyoruz. Bugün şartlar geçmişteki krizlere kıyasla daha zorlu olabilir ama biz de daha güçlüyüz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Türkiye yüzyılını üretimin ve katma değerin yüzyılı yapmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Değerli milletvekilleri, gururla ifade etmek isterim ki Türkiye'nin son yirmi yılı apaçık bir kalkınma devrimidir. Bakınız, biz iktidara gelir gelmez kolları sıvadık, işe koyulduk. Birilerinin iddia ettiği gibi taşa, toprağa, betona değil, Türkiye'nin on yıllarca ihmal edilmiş altyapılarına yatırım yaptık. Şehirleri gezerken etrafınıza şöyle bir bakın. Organize sanayi bölgeleri, endüstri bölgeleri, sanayi siteleri, teknoloji geliştirme bölgeleri, Ar-Ge ve inovasyon merkezleri, test altyapıları, limanlar ve lojistik merkezleri göreceksiniz. Hamdolsun yaptığımız bu yatırımlar katma değer olarak ülkemize geri dönüyor. Bakın şu anda demir çelik üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Çimento üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Düz cam üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Beyaz eşya üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Ticari araç üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Güneş paneli üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Peki taktik SİHA üretiminde dünyanın bir numarası kim? Türkiye. Bugün dünyanın dört bir yanında Türk sanayisinin başarısı konuşuluyor. Geçmişte burun kıvıranlar Türk sanayicisine bugün artık baş köşelerde ağırlıyor.
Ama gelin görün ki bizdeki müzmin muhalifler bu tabloyu ısrarla görmezden gel, ısrarla görmezden geliyor.
Siz devam edin. Genel kurula hitap edin.
Takılmış plak gibi tekrarladıkları yirmi yılda hiç fabrika kurulmadı yalanına cevap vermekten dilimizde tüy bitti. Bu yalanları hangi verilerle çürütelim? yirmi yılda açtığımız yüz elli dört organize sanayi bölgesini mi sayalım? iki buçuk milyon arttırdığımız sanayi istihdamı mı, istihdamını mı gösterelim? Allah aşkına fabrika kurulmayan bir ülkede sanayinin milli gelirdeki payı yüzde on dokuzlardan yüzde yirmi yedilere yükselir miydi? Fabrika kurulmayan bir ülkede sanayi hasılası yılda ortalama yüzde altı virgül üç büyür müydü? Makina teçhizat yatırımları on iki çeyrek boyunca kesintisiz artar mıydı? Nasıl oluyor da fabrika kurulmayan bir ülkede ihracatın lokomotifi sanayi olabiliyor? Bakın burası Malatya Organize Sanayi Bölgesi. iki bin iki yılında burada yüz altı fabrika varken şimdi üç yüz seksen beş fabrika var. Bakın burası Konya Organize Sanayi Bölgesi. iki bin beş yılında iki yüz on dokuz fabrika varken şimdi altı yüz seksen fabrika var. Bakın başka bir örnek. iki bin iki yılında yüz altmış altı fabrika varken iki bin yirmi ikide dört yüz seksen fabrika var. Peki burası neresi? Adana Hacı, Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi. Türkiye'de fabrika kurulmuyor diyenlere sesleniyorum. Peki bunlar ne? Pamuk tarlası mı? Bugün yüz yirmi dört O S B'de fabrika kuracak tek bir boş parsel bile kalmadı. Sadece son bir yılda yirmi yeni O S B kurduk. otuz üç yeni O S B daha kurmak için çalışmalara başladık. Bakınız bu yıl içerisinde Gaziantep'te yetmiş, Kocaeli'nde elli dört, Aksaray'da kırk bir, Balıkesir'de otuz dokuz, Çorum'da yirmi beş, Amasya'da yirmi, İzmir'de on dört, Sivas'ta on bir fabrikanın açılışını yaptık.
Sayın milletvekilleri.
Biz yirmi altı şehirde dört yüz altmış sekiz fabrika açarken Kılıçdaroğlu musluk çeviriyordu, musluk. Peki bu açtığımız tesisler sadece sayılardan mı ibaret? Avrupa'nın ilk silindirik lityum iyon pil fabrikasını Kayseri'de, Türkiye'nin en büyük kompozit üretim tesisini Ankara'da, Türkiye'nin en büyük güneş paneli üretim tesisini Kırıkkale'de, Avrupa'nın alanında en büyük kağıt fabrikasını Söke'de, Türkiye'nin en büyük vagon fabrikasını Sivas'ta biz açtık, biz.
Verdiğimiz teşvik ve desteklerle hayata geçen bu yatırımlar için bazıları ne diyor? Bunlar devletin değil, özel sektörün yatırımı. Arkadaşlar siz hangi çağda yaşıyorsunuz? Ben merak ediyorum. Altılı Masa'nın ekonomi anlayışı ne? Liberal ekonomiden mi yana, sosyalist ekonomiden mi yana? Danışmanına bakarsanız neoliberal ekonomiden. Kılıçdaroğlu'na bakarsanız üçü de değil. Zaten İYİ Parti'ye fikrini soran yok. Ama bugüne kadar ne vaat ettiklerine baktığınızda ne düşündükleri ortada. Ülkesindeki yatırımcıları kovalayanın, şirketleri batıracağını, el koyacağını söyleyeni, rengine, coğrafyasına göre sermaye ayrımı yapanın ekonomi modeli olsa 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 faşizm ekonomisi olur. Değerli milletvekilleri, burada gün boyunca cari açıktan bahsedildi. Biz cari açık verdiğimiz kritik ürünleri yerlileştirmek üzere teknoloji odaklı sanayi hamlesi programını başlattık. Makine, mobilite, üretimde yapısal dönüşüm, sağlık ve kimya alanlarında aldığımız destek kararlarıyla yirmi bir milyar liralık yatırımı hayata geçirdik. İleri sürüş destek sistemlerinden lidar teknolojilerine, soğutma cihazı kompresörlerinden sınai robotlara, biyoteknolojik ilaçlardan eklem protezleri ve tanı kitlerine kadar onlarca ürünü yerlileştiriyoruz. Bu sayede beş yıl içerisinde iki yüz elli milyar liranın üzerinde katma değer üreteceğiz. Cari açığın azaltılmasına on bir milyar dolar katkı sağlayacağız. Türkiye'nin teknoloji atılımı da bugün tüm dünyanın gündeminde. doksan yedi Teknopark, bin beş yüz altmış yedi Ar-Ge ve Tasarım Merkezi, kuluçka merkezleri, tekmerler, iki yüz yirmi iki bin Ar-Ge çalışanı ve daha nicesi. Ama birileri gidiyor, teknolojiyi binlerce kilometre uzakta arıyor. Bu kadar zahmete ne gerek var? Bakınız C H P Genel Başkanı'nın Türkiye'de kapısına dayanmadığı kurum kalmadı. Her fırsatta kam- kameraları alıp kurumlarımızın önünde dikildi. E, peki ben şimdi söylüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, teknolojiyi on bin kilometre uzakta arayacağına dört yüz kilometre ötedeki TOGG fabrikasının kapısına dayansaydın ya. Milli Ar-Ge kuruluşumuz TÜBİTAK'ın kapısına dayansaydın ya, inovasyon ekosistemimizin göz bebeği Bilişim Vadisi'nin kapısına dayansaydın ya, o zaman en modern teknolojileri, en başarılı Ar-Ge projelerini yerinde görürdün. İşte Teknofest'e gittin, gençlerimizin çığır açıcı projelerini yerinde gördün. Ama maalesef o da fayda etmemiş. Hiçbir şey anlamamışsınız. Meğer sizin teknolojiden anladığınız Amerika ile online bağlantı kurmakmış.
Bakın, isterseniz ben size teknolojinin geldiği noktayı biraz daha anlatayım. İnanır mısınız? Ödemeyi unuttuğunuz elektrik faturalarını bile online ödeyebiliyorsunuz. Hatta ve hatta çok sevdiğiniz hamburgeri online sipariş edebiliyorsunuz. Ama hepiniz aynı değilsiniz, kabul ediyorum. Aranızda, aranızda öyle teknoloji uzmanları var ki genel kurul salonunda cep telefonundan online iskambil bile oynayabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, teknolojiyi de Amerika'yı da yeniden keşfetmeye gerek yok. Bakın ben her yıl bu kürsüye ülkemizde üretilen stratejik ürünlerin örneklerini getiriyorum. Dört yıl önce
Siz genel kurula hitap edin. Sayın Akbaba. Akbaba yerinize oturur musunuz?
dört yıl önce akıllı mühimmatlarda kullanılan yerli üretim lazer dedektörünü sizlere tanıtmıştım.
Yerinize oturur musunuz? Sayın Sanal. Lütfen ama. Lütfen ama.
Ya bir sakin ol ya. Bir sakin ol.
Sayın Akbaba lütfen.
Niye bağırıyorsun?
Siz Sayın Varank, siz genel kurula hitap edin.
Anlatıyoruz burada.
Buyurun.
Bugünse
Devam edin siz, devam edin siz. Buyurun.
gel, gel sensin, gel sensin, gel sensin.
Sayın Akbaba.
Bugünse, bugünse mühendislerimizin tasarlayıp ülkemizde ürettiği, ürettiği oldukça stratejik başka bir yüksek teknolojili ürünü götürdüm, getirdim. Bakın bu elinde tuttuğum ve fotoğrafını gördüğünüz bir lazer dedektör sinyal çipi. Mühendislerimiz tarafından tasarlandı, TÜBİTAK Bilgem'de üretildi. Evet, biz çip üretebiliyoruz. Burada sayın milletvekilleri yüksek teknolojiden kilogram başına ihracattan bahsetti. Bu çipin kilogram başına ihracat değeri ne kadar biliyor musunuz? Tam üç yüz seksen sekiz bin dolar. İşte bizim Ar-Ge'den, inovasyondan, yüksek teknolojiden anladığımız bu. Lazer dedektör sinyal çipi. Peki bizim de eleştirenlerin yüksek teknoloji vizyonu ne biliyor musunuz? Bakın Sayın Kuşoğlu dedi ki Genel Başkanımız teknoloji konusunu ön plana çıkarmak için Amerika'ya gitti. Peki Kılıçdaroğlu'nun gezisinden hangi teknoloji ön plana çıktı? Milletimizin aklında ne kaldı? Onun da fotoğrafı var, göstereyim mi? Evet, hamburger teknolojisi.
İşte bizim, bizim teknoloji gündemimiz, işte C H P'nin teknoloji gündemi. Evelallah aziz milletimiz yirmi yıldır olduğu gibi bu iki fotoğrafın, bu iki vizyonun arasındaki farkı en güzel şekilde değerlendirecek. Türkiye'ye yarışır vizyonu Cumhur İttifakı'nın sunduğunu bir kez daha tescilleyecek.
Sayın milletvekilleri.
Değerli milletvekilleri, bu benim, bu benim savunduğum beşinci bütçem.
Ya beyler siz bağırmayın bari ya.
Haydar Bey, Haydar Bey, lütfen.
Sayın milletvekilleri. Bekleyin bir saniye, bekleyin bir saniye.
Bu benim savunduğum beşinci bütçem.
Sayın Bakan, Sayın Varank bekleyin bir saniye. Sayın <clears throat> Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, siz, sizler, sayın milletvekilleri, sizler eleştirilerinizi yaptınız.
Tamam. Sakin, sakin, sakin.
Sayın Bakan da, Sayın Bakan da icraatlarını anlatmaya çalışıyor.
Sakin bak.
Eksiğinde fazlasında biraz sonra grup başkan vekilleri değerlendirme yapılırken yanlış bir şey söylüyorsa, söylüyorsa siz onları değerlendirirler.
Tamam, konuşuyor. Değerli milletvekilleri, bu benim sunduğum beşinci bütçe.
Buyurun Sayın Varank.
Gazi Meclisimize her geldiğimde muhalefet milletvekillerinin hani yerli otomobil ne oldu sorusuyla karşılaştık. Aslında biz ilk günden itibaren bu süreci şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşıyoruz. iki bin on dokuzun sonunda TOGG'un ilk prototipini milletimizin beğenisine sunduk. Ne dediler? Bunun fabrikası nerede dediler. iki bin yirmi Temmuz'da Gemlik'te fabrikanın temelini attık. Bu sefer de bu fabrika bitmez dediler. İşte bu yıl yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılında TOGG'un teknoloji kampüsünü büyük bir coşkuyla açtık. Milletimizin dua ve teveccühleriyle yerli ve milli otomobilimizi Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte seri üretim bandından indirdik. Şimdi ne diyorlar? Bu araçlar Türkiye'de üretilmiyormuş da İtalya'dan getiriliyormuş. İnsaf, insaf. Hani nerede bu araba diyordunuz ya? Tüm heybeti, heybetiyle Gazi Meclisimizin kapısının önünde duruyor. Zoom toplantısı yapmayı teknoloji zannedenler teknoloji neymiş görmek istiyorlarsa meclisin önüne gidip bakabilirler. Bu milletin altmış yıllık hayali nasıl gerçeğe dönüşmüş, Türk mühendisleri neyi başarmış çıkıp görebilirsiniz.
O kadar karalamanın, o kadar iftiranın üzerine gidip bakmaya utananlar vardır diye işte ben onun fotoğrafını biraz önce gösterdim. Bu projeyi hayata geçiren baba yiğitlerimiz, mühendis, teknisyen ve emekçilerimiz bu ülkenin inanınca neleri başarabildiğini bize gösterdiler. Onlara şükran borçluyuz. Ama biliyorsunuz ki ne kadar imkanınız olursa olsun, ne kadar tecrübeniz olursa olsun, ne kadar kabiliyetiniz olursa olsun, yüreğiniz olmadan bu işleri başaramazsınız. Peki o yürek kimde var? Yapamazsınız diyenlere, intihar ediyorsunuz diyenlere rağmen bu milletin bir hayalini daha gerçeğe dönüştüren Recep Tayyip Erdoğan da var. İşte lider, işte vizyon, işte teknoloji. Çok rahatsız olduysanız siz de Kılıçdaroğlu'nun hamburgerli fotoğrafını basıp gösterin. Sizin vizyonunuz o. Değerli arkadaşlar, bu ete kemiğe bürünmüş başarıya rağmen hala parça hesabı yaparak TOGG'un yerliliğini sorgulamaya çalışan bir muhalefetle karşı karşıyayız.
Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba,
Bu kürsüden defalarca bunlara cevap verdik. O yüzden tekrar etmeyeceğim. Ama burada yerlilikle ilgili samimi bir itirafta bulunmak istiyorum. Tüm girişimlerimize rağmen bizim de bir başarısızlığımız var. O da nedir biliyor musunuz? yirmi yılda her alanda yerlilik oranlarını yükselttik. Ama bu muhalefetin yerliliğini bir türlü yükseltemedik. Şu tabloya bir bakın. Danışman Amerika'dan, finansman Londra'dan, akın Almanya'dan. Ama lafa gelince TOGG'un neresi yerli? Yahu asıl sizin nereniz yerli sizin? İthal muhalefetsiniz siz, ithal.
Sayın Bakan, Sayın Bakan lütfen. Bu parlamentoda bulunan herkes yerlidir. Lütfen.
Değerli milletvekilleri, artık doğru zamanda doğru teknolojiye yatırım yapan bir Türkiye var. Her alanda dönüşümleri takip ediyor, tren, trendleri tayin edecek stratejiler kurguluyoruz.
Otur, o...
Mobilite, akıllı yaşam ve sağlık teknolojilerinde yol haritalarımızı yayınladık.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri oturalım lütfen.
Ne?
Oturalım lütfen.
Ya siz sabahtan beri sövüyorsunuz.
Oturun, oturun arkadaşlar.
Sabahtan beri sövüyorsunuz.
Sayın milletvekili, Sayın Bakan, Sayın Varank, Sayın Bakan.
İthal hakaret mi?
Herkes otursun yerine arkadaşlar.
Küresel değer zincirlerine daha entegre, rekabetçi bir Türkiye inşa ediyoruz.
Herkes otursun yerine.
Geçtiğimiz kamuoyuyla paylaştığımız ulusal yapay zeka stratejisini uygulamaya başladık.
Grup başkan vekilleri gerekli müdahaleyi yaparlar.
Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri oturalım yerlerinize lütfen. Sayın Akbaşoğlu, devam diyeceğiz, oturtun arkadaşları, oturtacağız. Sayın Özel, arkadaşları oturalım.
Süremi ekleyecek misiniz Sayın Bakçı?
Ekleriz, ekleriz.
Süremi ekleyecek misiniz?
Ekleriz Sayın Bakan, merak etmeyin.
Tamam.
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, birleşime ara veriyorum on dakika.
Verilen bu arada yeniden karşınızdayız. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bakanlığının bütçesinin Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmelerinde konuştu. Koca, beyaz reformla ilk etapta yaklaşık altı bin hekimin kamuya döndüğünü söyledi. Sağlık